Arkadaşlar bir önceki videodaki ilgi ve güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Fatih Ayin senin dışında. Fatih, dinle şimdi beni koçum. Taşak geçtiğini anlayabiliyorum. Gerizekalı dayınız siktir git. Hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan harika bir video ile karşınızdayım. Bu sefer geçen videodan daha harika. Önümde gördüğünüz gibi bir tane Windows 10 bilgisayar var. Hemen girişimizi yapalım. Özel kodumuzu girerek. Çok özel bir kod. Hangi snapshot'ta olduğumu da bilmiyorum. Ona şimdi bakacağım. Şimdi şu yarım saat açılmadı. Aa, bu temiz olan. Şimdi gördüğünüz gibi bomboş bir bilgisayar. Steam'i var. Microsoft Edge'i var. Buradan bunu giriyoruz. Buradan sihirli bir şeyler yapıyoruz. Hop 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 yapıyoruz. Go to diyoruz. Takı tuku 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 yaptık. Hoppa, bakın. Bir tane küçük uyturuk oyun. Bir tane de virüs klasörü. Bu virüs klasörü 62 MB. Rastgele hiçbirini de bilmiyorum anasını satayım. Ha, desktop puzzle. Gel bakayım evladım. Happy antivirüs. Olur. Memz'i seçmeyeceğim. Memz'i istemiyorum. Security Defender 2015. Bunların hepsi de şu an gerçekten uygulama olmaya çalışan. Why Mems neymiş lan, bunu hiç bilmiyorum. Onu koyayım bir de. 4 oldu. Bir de Wana Crypto. Mana Cryptor. Wana Cryptor 0 R. Rastgele bir şey işte. <laughs> Tamam, buldum arkadaşlar oyunumu. Yumurta oyunu. Haydi bakalım baby. Tamam, Egg'imiz burada. Öf, ne biçim kastı. Önce bir bakalım abi oyunumuza. Hiç kimse kusura bakmasın. Hemen olaya giremeyeceğim. Şu anda 13.562 player yumurtalara basıyormuş. Siktir lan. Yumurtam nerede ya? Yumurtamı verin. Yeah. Yes sir. Yumurta. Neyse, şimdi buradan kapatıyorum bunu efendim. Siri'ye soracağım. Telefonda şu asistan var ya, ona soracağım. 1 ile 5 arasında bir sayı söyle.
Bunun yanıtı 5.
Duydunuz mu bilmiyorum. Bunun yanıtı 5 dedi. Tamam, bunu açalım. Bunun içinden bir şey çıkacak. Bunu kopyalayacağız. Şimdi çok özel bir şifremiz var arkadaşlar. Hemen onu gireyim ben. Bu şifre şeyin şifresi yani. FBI'nin kullandığı şifre. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Hadi niye böyle oldum amına koyayım, sesim gitti. Gir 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 gir. Ne? O neydi lan? He pardon, buradan da bir şeyler çalıştırmam gerekiyordu. Hemen bak, unuttum. Şimdi arkadaşlar buradan açıyorduk sanır isem. Uygulama bu. Bu uygulama. Bu ne bilmiyorum, bu da olsun. Bu da gelsin. Bu da uygulama herhalde. Sen de uygulamasın herhalde. Yönetici olarak çalıştır dedim. Girdim. Ben bir şeyler geldi, korktum, kırmızı mırmızı. <laughs> Oynarım ben böyle sabaha kadar oynarım. Ah, 65 70'lere geldim.
Efendim hacı. Ha, kapatırım seni de. Aa, keyfime bakarım ben. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar yumurtaya. Eyvah. Senin şeylerin dosyalarını çaldık. Kilitledik. Bilgisayarımın ne oldu? Önemli dosyalarınız şifrelidir. Belgeniz, fotoğraflarınız, videolarınızın veri tabanlarınızın ne? Veri tabanlarının ve diğer dosyalarınızın çoğu şifrelerinden artık erişilebilir değillerdir. Belki dosyanın bir yolunu bulmakla meşgulsünüz. Ancak zamanınızı boşa harcamayın. Şifreleme servisimiz olmadan dosyalarınızı kimse kurtaramaz. Göreceğiz efendim. Dosyalarımı kurtarabilir miyiz? Emin. 7 gün içerisinde ödeme yapmazsanız dosyanızı sonsuza dek kurtaramazsınız. 6 ay içinde ödeme yapmayacak kadar zayıf olan kullanıcılar için ücretsiz etkinlikler düzenleyeceğiz. Aha, aynen kesin. Ödeme yalnızca Bitcoin ile kabul etmektedir. Bitcoin kim alabiliyor da verecek sana? De ne kadar? 600 dolar diyor. Hacı abartma sen de ya. 600 dolar kaç TL? Üf ya, o yüzden Google'ı seviyorum. Direkt orada yazıyor. 20.000 TL'lik Bitcoin mi istiyorsun? İki tane kıçı kıtırık şey için. Bir de bir tane oyun için. Oyun zaten oynayabiliyorum. <laughs> Siktir lan. Şimdi bana diyor ki bunu kurtaramaz. Sen öyle san reis. Şimdi şunu izleyin arkadaşlar. Hop. Hop. Aa, keşke bundan sonra bir Snapchat alsaydım. Şu boku yükledikten sonra. Ben bunu yumurtanın kazandığını düşünüyorum bu el. Başka düşünen varsa yorumlarda yazabilir ama bence bu rahatça kazandı bizim yumurta arkadaşımız. Tamam, yumurtamız tekrardan burada çalışıyor. Hazır ve nazır. Siri'ye soralım bakalım. Ne diyecek efendiyi? Aa, mikrofonu da çok uzak tutuyormuşum, kusura bakmayın. 1 ve 4 arasında bir sayı söylesene. 1 diyor. Vay Mems. Mems'i biliyorum. Mems'i geçen bölümden hatırlıyorsunuz. Hayvani hayvani şeyler yapmıştı bilgisayarımıza. Oğlum geri gel. Tavla nerede? Tavlam da gitti. Ama Vay Mems'i o kadar da bilmiyorum. Yönetici olarak çalıştır diyoruz buradan efendim. Evet. Gir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hiçbir şey olmuyor. Hatta şöyle yapalım mı ya? Aksiyon olsun bize de. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakalım kaça kadar gidebileceğiz. Tak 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 tak. Joel'e Trojan'ımı yayında gösterdiği için teşekkür ederim. Joel kim amına koyayım? Lütfen biraz bekleyiniz. Çok özel şeyler olacak. Ne? 11 kere Enes Batur...
Pussy Destroyer.
Ne? Na. Hiçbir şey yok. <laughs> O kim o? Oğlum çok ayıp şeyler dedi, onu koyamam. Bilmem ne parçalayıcı dedi. Bu kim amına koyayım?
Oha, sol kulağım şu anda müzikle bayram ediyor. Ne müziğiymiş ya? Hadi devam. Hiçbir şey yok. Ba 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 ba. Şunu da arka ekrana aldı. Valla ne olduğunu bilmiyorum şu an. Ayıp bir şeyler dedi. Bir tane rastgele adam koydu ekranıma. Çok mutlu gözükmüyor adam. Bir de garip bir müzik koydu arkaya. Hayır! Hayır! Hayır, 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 hayır. İnternetten çık. İnternetten nasıl çıkılıyor? Çık, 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 çık. Nerede? Unuttum, vallahi unuttum. Unuttum, unuttum, unuttum. İnternetten çıkmam lazım. İnternetten çıkmam lazım. Çok acil, çok acil. Of şunu. Tamam arkadaşlar. Okey. Tamam. İnternetten çıkmış bulunmaktayız. Neler aratıyor lan? Expang Doink. <laughs> Bu yavşak. Is Bonzi Body, Bonzi Body bir virüs müdür? Yok. Neyse tamam, biz yumurtaya devam arkadaşlar. Hiç
Oh, there's a burning super death sword.
bu ne lan? Mouse'uma buna kılıç koydum. Yeni bir şey alabiliyor muyum? This is the same but just... Alalım işte abi. Yokmuş paramız. Bu ne lan? Iy, bir şeyler var. Iy, iy, bu ne? Lan! Evet! Hayır! Bu ne? İğrençsin ya. Bu ne oğlum?
Who's been drawing dicks?
<laughs> Piçe bak. Ne çizdi ekranıma. Git lan, bu ne? Üf ya. Neyse artık arkadaşlar. Böyle oynayacağız.
Animated Christmas tree for desktop.
Bu ne lan? Bu ne lan? Aha gitti yarak. Tamam. Bu hal çok tatlı. About. Transparent. On top. Startup. Yeah, öyle arka plana alırlar işte seni. Ağla ezik. Ben bir yandan kapatmaya çalışayım. Bu sefer yenmeye de çalışıyoruz arkadaşlar. Bir yandan da kapat kapat kapat. Başka türlü benim bilgisayarımı kastıramaz çünkü. Aynen böyle. Yenerler. Ben daha böyle sonsuza kadar giderim. Ben şunu tekrar açayım da yumurtayı. Arkadaşlar 270'lere kadar geldim. Hala bir cacık yok. Aa. Teşekkürler. Mems diyor da abi, Mems kadar yetenekli değilsin yani sen. Ba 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 ba. Ha, müzik de durdu. Arkadaşlar 400'e kadar geldim. Hala hiçbir şey olmadı artık. Bu Vine Memes çok bozmuş ya. Diğer Memes çok daha güzeldi bundan.
Softonic, now available on your PC. A brand new application on your desktop, making it easier to update, organize, and discover great software.
Lan Softonic reklamı mı açıldı ya arkada? Kapalı bu. Yine bu kendisi mi açıyor?
Let's start using the application. Do you know what software you're looking for?
Hayır!
Softonic now makes your search easier.
Hayır, bu ne? Full ekran.
Use a search bar to find the product name or keywords that define the program's features.
Hayır, ne oluyor? <laughs> Bu kim amına koyayım? Bu zenci adam kim?
Daily recommendations made just for you.
Hadi 500 zorlarsın.
On the main screen, you'll find only those programs which are compatible with your system, that our programs are virus-free, We scan them with more than 30 antivirus engines.
Hadi 500. Aa, 500'ü geçtim. Ne? M dedi.
When the download is finished, you may install the program whenever you want.
M. Ne M? Aklıma güzel şeyler gelmiyor M deyince. M.
You can also discover other user-related choices in the download list.
Suk. <laughs> Onun ne demek olduğunu biliyorum.
And what if you want to be up? You can make a list of programs about photography, music, games.
Suk.
Create a list with your essential.
Ey, bu ne? Aa, bu ne? Kulağım acıyor.
These lists will keep you informed about any available updates or programs.
Aha. Wow. Hadi bine zorlarız bence. Bine zorlarız bence.
Softonic for Windows, the way to discover, organize, and update your software.
Ah. Bazıları şu zenci adama takılıyor, gitmiyor ekrana. Hadi. Hadi ne oluyor hiç arkada bilmiyorum. Hadi. Hayır. En büyük düşmanınla yüzleşmeye hazırlan. Tekrardan. Joel. Tamam. Haydi savaşalım. Haydi savaşalım. Hayır. Hayır.
Hello there.
Piç.
I don't believe we've been properly
Ya Bonzi Buddy'yi mi yükledin sen gerçekten bilgisayarıma? Ya da Bonzi Buddy'yi açtın mı acaba virüs bulup?
What is your name?
Senin adın ne? Hiç bununla adam akıllı oynamamıştım. Bir oynayayım bununla. Bu tüm programlara kendini injekte eden, öyle virüsleri bilgilerinizi işte şerefsizlere veren bir piç. Yani öyle görünürde hiçbir sıkıntısı yok. İsmini gir. Ay yanlışlıkla girdim. Maxelina yazacaktım.
Nice to meet you, Yarek.
<laughs> Teşekkür. Onu hiç söyleyeceğini düşünmemiştim. Kenarda ben oynayacağım bununla. Home.
Okay, Yarek. We're on the moon.
Ne? Entertainment. Hiçbir şey yapmıyor musun Bonzi? Sadece piçlikler mi yapıyorsun bana? Yanda diyor ki eğer Bonzi'den kurtulmaya çalışırsanız bilgisayarınızdan da kurtulmuş olursunuz. Burada da kenarda bir buton var. Acımı bitir. Kafama sık o silahı var. Herhalde bu direkt bilgisayarı parçalıyor. Ama ben biraz oynamak istiyorum burayı. Yani yumurtamız yok. Bu var. Ne oluyor amına koyayım? Tipine bak ya. Hiçbir şey yapmıyor musun? Spor. Shopping. Game. Finance. Ay o ne? Korktum. Bonzi say. Amına. Eminim öyledir. Gitme bir gitme. Kal şurada. Aa, şarkı söyle. Ne? Aa, Twinkle Twinkle Little Star. Mangara rangara rangara.
Above the world.
Söyle, niye, ne oldu? İyi misin lan? Ne oldu?
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Amına kodum. Benle konuş. Hayır, hayır, hayır. Sesimi dinleyip bana göre cevap ver. Sikerim lan, öyle bir şey yok. Başka yapabildiğim bir şey var mı canım? Acımı bitir. Acıma son ver. <laughs> Orospu çocuğu ya. Başla. Oluyor acı. Aa, yendik lan. Ne oldu lan piçko? Hani rest in peace falan. Ananı. Şaka yapıyorsun. Direkt Windows'u sildi. Windows'u şu an bak tekrar yüklemem lazım. Hasiktir. Hasikome. Buna artık yumurta kazandı diyemem yani. Abi şimdi şunu izle. Oo bak şimdi sihire gel sihire. Şak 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 şak. Tamam, son bir denememiz daha var. Bu denememizde de açabilecek olduklarımız bu. Bu reis. Neyi açtık şimdi biz? Onun dışında şu reis. Dur lan, bu değil. Bu reis. Ay ben senin. Sen, sen. Sen. 3 tane adamımız var. Yumurta zaten hemen açılıyor. Onu şey yapmaya gerek yok. 1 ve 3 ay konuşamadım. 1 ve 3 arasında bir sayı söyle.
Cevap 3.
Ha, Security Defender. Bu gerçekten gizli virüslerden. Kendini şey sanıyor. Kendini antivirüs olarak tanıtıp şey yapanlardan. Mesela MEMZ direkt diyor senin bilgisayarın ağzına sıçacağım. Beni istiyorsan açma diyor. Ama bu üf, ya şuraya girdiğimi sanıyorum ama. Aa, garipmiş. Sen very very weird yani. Gir abi. Gir abi. Abi. Şundan çıkalım da. Şundan bir çıkalım. Hemen. Network. Çık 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 çık. Tamam. Tamam, internetten de çıktık. Çıktın mı? Az siktir, çıkmadı. Niye çıkmadı? Korkmaya başlıyorum. Şu internetten çıkalım hacı. Tak.
Aç dedim. Alo. Alo. Flö. Flö flö flö. Ezik abi bu virüs ya. Bunu boş verin arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır. Hadi bakalım. Ha tamam, burada olay. Tamam. Aa Piçko, ben sana aç mı dedim? Girdim. Lan. Aman he. Fake alert nokta bu. Orospu çocuğu ne? Clicker C. Remove all. Aa, sahte trojanlar yaratıyor. Şerefsiz. Yok sahte alert. Yok şey yapıcı. Şifre diyor ki 5 dolar e-mail ile 5 dolar gönder diyor. Vay piç. Bu da o zaman iptal. Bunda da sorun yok. Şu desktop puzzle'ı hemen açıyoruz. Şey yapacağım. Biri seni çok fazla sevmiyor. Bunu bitirmen lazım. Yoksa ne yaptığına yaptığın şeye devam edemez. Iy, bu ne? Iy, çok kötü. Bir dakika. Kontroller ne ya? Iy, bu ne ya? Of. Hayır, hiçbir şey mi yapamıyorum? Alt F4. <laughs> Ezik seni. Bu kadar mıydı ne? Arkadaşlar aklımızda kaldı. Sizin de eminim aklınızda kalmıştır. MEMZ 3.0 bize çok uygun gözüküyor. Arkadaşlar ben hiçbir videoyu sağlam bir bilgisayarla bitirmem. Aç bakalım. Buradalar. Buradasınız. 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 Haydi. Tak. Ne? Çalıştır. Çalıştır, çalıştır, çalıştır. Oo! Oo, ne? Ne oluyor? Oo! <laughs> 3 saniye sürmedi ama. <laughs> Sen şaka yapıyorsun. Oğlum 3 saniye sürmedi amına koyayım. Abartma. Abi sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyor olmalısın ya. <laughs> Gerçekten de MEMZ 1.0'dan çok daha etkiliymiş yani.